بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina ve nebina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. El-Mughith. A'udhu billahi semil alim mineşşeytanirracim. Ve nefhi ve nefthi hemzi. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ya hayyu ya kayyum bi rahmetike estağithu ya mughith ya giyasel müsteğithin. Aziz kardeşlerim, nakıs kısmındaydık. İ'rav ravaya geldik. İ'rav rava burada biraz hata olmuş. Önemli değil. İ'rav rava, if'av ala, i'şav şeva kalıbında. Muzarisi ya'rav rivu gelir. Vava dama ağır geldiği için hasbettik. Ya'rav rivu oldu. Vav'un öncesi kesra olduğu için bu kaideye göre her ne zaman vav'un öncesi kesra olursa vav ya kalbedilir. Ya'ravri muzarisi ya'ravri şeklinde gelir. Çekelim. Ya'ravri, ya'ravriyani, ya'ravrune. Ta'ravri, ta'ravriyani, ta'ravrine. Ta'ravri, ta'ravriyani, ta'ravrune, ta'ravrine, ta'ravriyani, ta'ravrine. A'ravri, na'ravri. Ya'ravriyune cemi müzekkeri aslı bu şekilde geldiğini bu yeşteri'de gördünüz. Da diğer örneklerde de gördünüz. Diğer örnekleri kıyas ederek çok rahat çözebilirsiniz. Ya'ravriyune idi. Vav'un harekesini öncesine verdik. Ya'ravrune oldu. Aynı cinsten şöyle diyelim. Sakin iki harf bir araya geldi. İltika sakine meydana geldi. İltika sakineyden y'yi hasbettik. Ya'ravrune oldu. Ya'ravrune. Burada olduğu gibi. Ta'ravrune de aynı şekilde. Başka örneğimize geçelim. Radiye yardayu yen harekesini hasbettik. Elife kalbettik. Yarda onu da elife kalbettik. Onu da ya olarak yazdık. Yarda oldu. Yarda. Ya'yı olduğu için ya olarak yazdık. Yarda ama elif olarak okunuyor. Yarda, yardayani, yardavne, tarda, tardayani, yardayne, tarda, tardayani, tardavne, tardayne, tardayani, tardayne. Müfret muhataba ile cemi müzekker, cemi müennes muhataba kalıpları aynı geliyor. Ama takdirleri farklıdır tabi. Arda, narda.
Yardayune'dir cemi müzekkeri. Aynı demin ya'rabriyune'de olduğu gibi yardayune, y'nin öncesi fetih olduğu için y'yi elife kalbettik. Tabi onun öncesinde y'nin harekesine hasbediyoruz. Elifi de iltika sakineyden hasbettik. Yardavne şeklinde cemi müzekkeri kaldı. Bunun sebebini söylemiştik önceki derslerde. Ondan sonra tardayine müfret muhataba kalıbı. Müfret muhataba tardayinedir aslı. Yine yen harekesine hasbetti cem müzekkerde olduğu gibi iltika sakineyden ye gitti. Tardayne kaldı. Tardayne kaldı. Tardayine de ye harfi illet müteharrik makabi meftu elife kalbedildi. İlka sakineden dolayı elif hasbedildi. Tardayne oldu. Evet. Kaide müteharrik mutatarrif sonunda bulunursa yani makabli meftu lafzen elife kalbedildi. Harften ya yazıldı. Evet. Geçelim bunu. Tamattava. Tamattava. Şurada biz herhangi bir şey yazmış mıyız? Yok. Geçelim. Yok. Evet. Tamattava tefe'ale yetematta yetematta vav'un öncesi fetha olduğu için vav elife kalbettik. Vav elifi de ye olarak yazdık. Yetematta tefe'ul. Aslında elif olarak da kalabilir. Elif olarak da kalabilir. Yayı olduğu için. Belki kesret-i istimalden dolayı yazıldı bu. Tefe'ul kalıbında evet, elife kalbettik. Elifi de ye olarak yazdık. Fiil-i mazilerde gaza, gazeve hatırlayın. Elife kalbediyorduk. Elif olarak bırakıyorduk. Yayı olduğu zaman elif olarak elife kalbediyorduk. Daha sonra ye olarak yazıyorduk. Vavi mi yayı mı arası ayırt edilsin diye. Ama bunun dışındaki fiillerde genellikle elife kalbedildikten sonra vavi veya yayı olsun ye olarak yazılır ama elif olarak okunur. Temattava yetemattavu yetematta tefeul kalıbında çekelim. Yetematta yetemattayani yetemattavne tetematta tetemattayani yetemattayne tetematta tetemattayani tetemattavne tetemattayne tetemattayani tetemattayne. Yine müfred muhataba ile cemi müennes muhataba aynı geldi. Etematta netematta diğer fiilde olduğu gibi i'rablara da aynı. Tetemattavine vav'un harekesini hasfettik. Elife kalbettik. Tetemattayne oldu. İlka sekineden elif gitti. Tetemattayne oldu. Müfred muhataba ile cemi müennes muhatabın nasıl yapıldığını gösteriyor. Yine diğer örneklere kıyas ederek yaparsınız. Bütün örnekler hemen hemen aynıdır. Kalıpları biraz farklı.
Tesabeve, tesabeve şuradan göstereyim. Tasabeve yetasabevu, vav'ın harekesi ağır geldiği için hasfettik. Vav'ın öncesi feth olduğu için elife kalbettik. Elifi de ye olarak yazdık. Yetasabe, yetasabe, yetasaba şeklinde. En son hali. Çekelim. Yetasabe, yetasabeyani, yetasabevne, tetasaba, tetasabeyani, tetasabeyne, tetasaba, tetasabeyani, tetasabevne, tetasabeyne, tetasabeyani, tetasabeyne, etasaba, netasaba. Tetasabeyune idi cemi müzekkerini diyor. Yine yeni harekesini hasfettik. İltika yani sakineyden ye gitti. Direkt ye hasfedebilirsin. Elife kalbetseniz yine iltika sakineyden gidecektir. Tetasabevne şeklinde kaldı. Müfret muhatabası da aynı şekilde tetasabeyine idi. Yine cem müzekkerde olduğu gibi yani harekesini hasfediyoruz. İltika sakineden ye gidiyor. Tetasabeyne şeklinde kalıyor. İnşallah anlaşılmıştır. Evet. Tekalsevu, tekalseve, tedahraca kalıbında yetekalsevu, yetekalsevu. Vav'un harekesini hasbettik. Vav'u elife kalbettik. Elifi de ya olarak yazdık. Yetekalsa şeklinde kaldı. Buraya dönelim. Yetekalsa, yetekalsayani, yetekalsevne, tetekalsa, tetekalsayani, yetekalseyne, tetekalsa, tetekalsayani, tetekalsevne, tetekalseyne, tetekalsayani, tetekalseyne, etekalsa, netekalsa. Bunları çok tekrar ederek dilimizi alıştırmamız lazım. Hem kulağımıza aşina olsun bu kelimelere. Yermi ve yardanın müfred müennes muhataba, cemi müennes muhataba sigaları hatten aynıdır ancak takdir farklıdır. Hareketsiz olduğu zaman müfred muhataba ile cemi müennes muhatabanın kalıpları, yazılışları aynıdır. Tetekalseyne, tetekalseyne bu da aynı şekilde gelir. Ama yarda ile yerminin takdirleri farklı. Şuradan ne demiş? Daraba yadribu kalıbında gelen rama yerminin müfred müennes muhataba sigası termine, termiyine olarak gelir. Alime ya'lemu termine, alime ya'lemu vezinde gelen radiye yardayu, radiye yardayu da tardayne kalıbında gelir. Yani hareketsiz yazılışları aynı ama okunuş şekilleri ve takdirleri farklıdır. Birisi termine, birisi tardayne şeklinde gelir. Bu iki fiilin cemi müennes muhataba sigaları da böylecedir.
Evet. Heda, hedeye, yehdiyu, yehdi şeklinde muzarisi kalır son hali. Yani harekesini hasfettikten sonra naca, yunaciyu, naceyedir aslı. Faale kalıbında. Naca, yunaciyu, yunaci şeklinde mufaale. İrteci, irteciye, ifteile, ifteale, irteceye olacak. Burada bir hareket hatası olmuş. Önemli değil. Yerteciyu, yerteci şeklinde kalır. İnbera, inbera, infial, infial kalıbı. Yenberiyu, yenberi, isted'a, isted'aya, yested'iyu, yested'i şeklinde muzarisi gelir. Evet, cezm halinde nakıs fiili muzarinin lamel fiili hasfedilir. Cezm halinde nakıs fiili muzarinin lamel fiili son harfi hasfedilir. Çünkü nakıs fiilin lamel harfi hareke gibi i'rab yerine geçer. Hareke yerine harf hasfediliyor. El cazimatu hamsetun. Cezmediciler beşte ya gulam, ey oğulcuk, ey genç, ey oğulcuk. İn lem, in lem, lemma lamul emri ve la'un nehi'dir. Örnek veriyor. Lem yansur gibi. Sahih fiile örnek. Lem yarda. Tabi bunun aslı yarda yu idi. Lem yermi, lem yermiyo, lem yermi, lem yermi. Ha. Aslı yermiyoydu. Sonra yermi şeklinde kaldı. Lem başına geldi. Cezme alameti olarak hareke yerine ye hasbetti. Lem yermi kaldı. Bunun aslı da yardayuydu. Yarda şeklinde kalmıştı. Sonra cezmedici gelince buradaki ye hasbedildi. Yed'u, yed'u, yed'u lem geldi. Vav hasbedildi. Şu vav hasbedildi. Cezme alameti olarak lem yed'u şeklinde kaldı. Lem yansur lam ile lafzan meczum fiili muzari. Lem ile lafzan meczum fiili muzari. Lem yarda, lem yarmi, lem yed'u. Bunlar ise illet harfinin hasfıyla, sonlarındaki illet harflerinin hasfıyla lafzan meczum fiili muzaridirler. İrab yapılırken bu şekilde yapılacak. Başına cezmedici gelmiş nakıs fiilin son harfi feta ise hasfedilen illet harfi eliftir. Mesela yarda idi. Yarda elife kalmetmiştik. Onu da ya olarak yazmıştık. Fiilin son harfi kesre ise hasfedilen illet harfi y'dir. Yermi idi. Yermiyo. Fiilin son harfi damme ise hasfedilen illet harfi vav'dır. Yed'u, lem yed'u gibi. Tabi bu biraz değişebilir. Şimdi lem yarda örnek. Lem yarda, lem yardaya tabi cezmediciler geldiği zaman hem sondaki illet harfleri hasbedilir İllet harflerinin hasbedilmediği yerler. Mesela tesniyelerde ve cemi müzekkerlerde müfret muhataba da yeni yerine ne hasbedilir? Yani ye de hasbedilir ama asıl bu lemin amel ettiği, hasbettiği şey nedir? Nundur. Sonundaki nun. Yardayani, yani bu müfret muhatabada iş değişiyor. Burada iki tane illet harfi yan yana toplandığı için fiilin kendi harfi hasbediliyor. Daha sonra tardayne idi. Hasbedildikten sonra tardayne lem geliyor. Lem de müfret muhataba nunu hasbediyor. Tesniyelerdeki bütün nunları hasbetti. Yardayani, tardayani, tardayani, tardayani. Cem müzekkerlere bakalım. Yardavne idi. Yardayune idi ilk hali. Yardayune idi. Tabiye hasbedildi. Yani hareketi de hasbedildi. Yardavne kaldı. Lem gelince de nun hasbedildi. Yardav şeklinde kaldı. Lem tarda, lem tardaya, lem yardayne. Lem tarda, lem tardayani, lem tardav, lem tarda, tarday, lem tardaya, lem tardayne, lem arda, lem narda. Şimdi yardav ne idi aslı? Yardav ne? Tabi bu yardayune ilk müzari olurken hasbedilmişti. Yani lemden dolayı değil. Lem sadece sonundaki nunu hasbetmiştir. Cemi müzekker nunu hasbetmiştir. Yardayune, yardavne, lem yardav. Tardayine müfret muhatabeyi anlatıyor. Tardayne, tardayne, tardayne kaldıktan sonra lem geliyor başına. Cezme alameti olarak da nun hasbediyor. Lem tardav, tarday şeklinde kaldı. Burada olduğu gibi. Evet. Biraz düşünerek yaparsak çok rahat anlaşılır Allah'ın izniyle. Tardayine burada yine anlatmış. Geçiyoruz. Gazanın müzarisinde cemi müzekker gayb ile cemi müennes gaybe sigaları arasında lafzan fark olmasa da iki siganın kalıpları farklıdır. Şöyle yagzûne'nin aslı yagzûne idi. Yagzûne cemi müzekker bu. Yagzu, yagzuvan, yagzuvune şeklinde düşünün. Aklınıza getirin. Yagzuvune bunları işledik çünkü yef'ulune kalıbındadır. Yagzuvune de hasbedilecek olan ikinci vav harf vav faildir. Onun için birinci vav, ikinci vav hasbedilmez. Birinci vav hasbedilir. Bu birinci vav hasbedilir. Harekesiyle beraber yegzune şeklinde kalır. Yegzune şeklinde gelir. Kalır. Şimdi gelelim cemi müennes. Şimdi cemi müennes de yegzune geliyor ama Yagzûne'de ise herhangi bir hazıf yoktur. Yef'ulne ve veznindedir. Yagzûne. Yagzûne burada medi tabi olmuştur ama yagzûne de şeklinde okuyabilirsin. Ama bu birinci yagzûne'nin takdiri yagzûne'dir. Yani takdirleri farklı. Okunuşları belki son halleri aynı olabilir ama ilk halleri farklıdır. Şimdi gelelim bunun başına bir cezmedici lem koyalım. Yagzu şeklinde kalmıştır. Gaza yagzu lem geldi cezme alameti olarak sondaki illet harfi hasbedildi. Lem yagzu şeklinde kaldı. Hem illet harflerini hasbediyor. Tesniyeler cem müzekker ve cem müfret muhataba hariç. Tesniyelerden nunları hasbetti. Müfret muhataba da yine nunları hasbetti. Cem müzekkerlerde şu ikisi. Şuyla şu cem müzekkerlerde yine nunları hasbetti. Ama burada, burada, burada bir de mütekellimlerde sondaki illet harfini hasbetti. Demin işlediğimiz yarda gibi. Aynı onun gibi. Yermi de aynı şekilde. Rama, yermiyu, yermi. Lem geldi. Sonu sukunladı. Cezme alameti olarak yani ye hasbetti. Lem yermi. Ne buralarda şu üçünde ye hasbedildi. Cezme alameti. Müfretlerde yine bak ye ermi idi. Termi idi. Hasbedildi. Tesniyelerde yermiyani, termiyani, termiyani cezme alameti olan nunlar hasbedildi. Cemi müzekkerde gayip ve muhatapta nunlar hasbedildi. Bir de müfret muhatabada yine nun hasbedildi. Geriye kalan cemi müenneslerdir. Cemi müenneslerde hazıf pek olmuyor. Evet. Çünkü oradaki damir cem müzekkerdeki oradaki nun damiri cem müzekkerdeki vav damiri vav gibi damirdir. Evet. Yermiyune buradan okursunuz. Geçelim kayda ne demiş? Nasb hali elif olan lamel fiil fethalanmaz. Çünkü elif fethayı taşımaktadır. Şimdi yarda y'nin öncesi fetha olduğu için tekrar len yardaye olmadı. Yerdaya olmadı ama len geldiği zaman cezme alameti olarak normalde y sondaki illet harfini hasbetmiyor. Sonunu fethalıyor. Burada olduğu gibi mesela şurada bak. Yermi idi. Yermi len geldi. Sonunu fethaladı. Yermiye. Cezme olan alameti olarak nasb alameti olarak ye hasbetmedik. Demin de cezme dedim herhalde. Nasb alameti olarak ye hasbetmedik. Çünkü niye? El fethatu ehafful harakat. Fetha en hafif hareketlerden birisi olduğu için illet harfleri fetha harekesini taşıyabilir. Ama onun dışındaki hareketleri taşımadığı için hasbediliyor.
Yermiye, yagzuve, yagzu idi, len geldi, len yagzuve oldu. Örneğimize geçelim hemen. Len yansura gibi, len yansura, len yansura, len yansura. Tabi belki illet harfleri müfretlerde, mütekellimlerde hasfedilmiyor olabilir ama nasb alameti olarak yine tesniyelerde, cem müzekkerlerde bir de müfret muhataba yine onlardaki nunlar yine hasfediliyor. Bak yardayani idi. Burada nasb alameti olarak nunlar gitti. Diğer bütün tesniyelerde de aynı şekilde, cem müzekkerde de aynı şekilde geçiyorum. Gaza yagzuve'ye geliyorum. Yagzuve burada yine illet harflerinin sonları fethalandı. Tesniyeler hepsi tesniyelerdeki nunlar, cem müzekkerlerdeki nunlar, müfret muhatabadaki nunlar hasfedildi. Nasb alameti. Yagzuve yine diğer örnek gibi. Yermi de aynı şekilde. Yermi idi, len geldi. Sonu nasbelendi, le nasbeledi, yermiye oldu. Yermiyani idi. Yine nunlar gitti. Bak. Nasbe ve cezme alameti olarak tesniyelerin tamamında bu müfret muhatabada, cemi müzekkerlerde buralarda nunlar hasfedilir. Cemi müenneslerde işlem yapılmaz kolay kolay. Onun dışında kalan bu üç müfrette, şu üçünde 1, 2, 3. Bunlar da dilek illet harfi nasbeleniyor. Bir de mütekellimlerde illet harfi nasbeleniyor. Konumuz buraya kadar. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aline ashabına, özellikle de hocalarımızın ruh-u şeriflerine bir Fatiha cümlesi şerif okuyalım.